Birinci Samuel, dördüncü bölüm. Samuel'in sözü bütün İsrail'de yayıldı. İsrailler Filistinlilere savaşmak üzere yola çıktılar. İsrailler Even Ezer'de, Filistinliler de Afek'te ordugah kurdu. Filistinliler İsrail'e karşı savaş düzenine girdiler. Savaş her yere yayılınca Filistinliler İsrailleri bozguna uğrattı. Savaş alanında dört bine yakın İsrailliyi öldürdüler. Askerler ordugaha dönünce İsraillerin ileri gelenleri, "Neden bugün Rab bizi Filistinlilerin önünde bozguna uğrattı?" diye sordular. Rabbin antlaşma sandığını Şilo'dan buraya getirelim ki aramıza geldiğinde bizi düşmanlarımızın elinden kurtarsın. Halk Şilo'ya adamlar gönderdi. Keruvlar arasında taht kurmuş, her şeye egemen Rabbin antlaşma sandığını oradan getirdiler. Eli'nin iki oğlu Hofni ile Pinahas da Tanrı'nın antlaşma sandığının yanındaydılar. Rabbin antlaşma sandığı ordugaha varınca bütün İsrailler öyle yüksek sesle bağırdılar ki yer yerinden oynadı. Filistinliler bağırışmaları duyunca İbrahimlerin ordugahındaki bu yüksek bağırışmaların anlamı ne diye sordular. Rabbin sandığının ordugaha getirildiğini öğrenince korkarak tanrılar ordugaha gelmiş dediler. Vay başımıza! Daha önce buna benzer bir olay olmamıştı. Vay başımıza! Bu güçlü tanrıların elinden bizi kim kurtarabilir? Çölde Mısırlıları her türlü belaya çarptıran tanrılar bunlar. Güçlü olun ey Filistinliler! Yiğitçe davranın. Yoksa İbraniler size nasıl boyun eğdiyse siz de onlara öyle boyun eğeceksiniz. Bu yüzden yiğitçe davranın ve savaşın. Böylece Filistinliler savaşıp İsrailleri bozguna uğrattılar. İsraillerin hepsi evlerine kaçtı. Yenilgi öyle büyüktü ki İsrailler otuz bin yaya asker yitirdi. Tanrı'nın sandığı alındı, Eli'nin iki oğlu Hofni ile Pinahas öldü. Benyaminli bir adam savaş alanından koşarak aynı gün Şilo'ya ulaştı. Giysileri yırtılmış, başı toz toprak içindeydi. Adam Şilo'ya vardığında Tanrı'nın sandığı için yüreği titreyerek Eli yol kenarında bir sandalyeye oturmuş kaygıyla bekliyordu. Adam kente girip olup bitenleri anlatınca kentlilerin tümü haykırdı. Eli haykırışları duyunca bu gürültünün anlamı ne diye sordu. Adam olanları Eli'ye bildirmek için hemen onun yanına geldi. O sırada Eli doksan sekiz yaşındaydı. Gözleri zayıflamış, göremiyordu.
Adam Eli'ye, ben savaş alanından geliyorum dedi. Savaş alanından bugün kaçtım. Eli, ne oldu oğlum diye sordu. Haber getiren adam şöyle yanıtladı. İsrailler Filistinlilerin önünden kaçtı. Askerler büyük bir yenilgiye uğradı. İki oğlun Hofni ile Pinahas öldü. Tanrı'nın sandığı da ele geçirildi. Adam Tanrı'nın sandığından söz edince, Eli sandalyeden geriye kapının yanına düştü. Yaşlı ve şişman olduğundan boynu kırılıp öldü. İsrail halkını kırk yıl süreyle yönetmişti. Eli'nin gelini Pinahas'ın karısı gebeydi. Doğurmak üzereydi. Tanrı'nın sandığının ele geçirildiğini, kayınbabasıyla kocasının öldüğünü duyunca birden sancıları tuttu, yere çömelip doğurdu. Ölmek üzereyken ona yardım eden kadınlar, korkma, bir oğlun oldu dediler. Ama o aldırmadı, karşılık da vermedi. Tanrı'nın sandığı ele geçirilmiş, kayınbabasıyla kocası ölmüştü. Bu yüzden yücelik İsrail'den ayrıldı diyerek çocuğa İkavod adını verdi. Yücelik İsrail'den ayrıldı dedi. Çünkü Tanrı'nın sandığı ele geçirildi.